Çanakkale Savaşları'ndan kalma objeler ve dijital gösterilerin yer aldığı Çanakkale Savaşları Mobil Müzesi'nde polis 24 saat nöbet tutuyor. Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı Çanakkale Savaşları ve Gelibolu Tarihi Alan Başkanlığı'nca "Al Sancağın Dalgalandığı Her Yerdir" sloganıyla Ankara'dan 30 Ağustos 2020'de yola çıkan mobil müze, Çorum Hürriyet Meydanı'nda vatandaşlarla buluşturuldu. İlk gününde mobil müzeye yoğun ilgi olurken, yeni tip koronavirüs tedbirleri kapsamında hafta sonu sokağa çıkma kısıtlaması dolayısıyla ziyaret edilemeyen mobil müze 24 saat koruma altına alındı. Ekipler gece ve gündüz Çanakkale Savaşları Mobil Müzesi'nde nöbet tutuyor. Mobil Müze Çorum'da 1 Şubat Pazartesi günü yeniden ziyaretçi kabul edecek. Ancak o güne kadar polis ekiplerinin 24 saat tırın hemen yanında nöbet tutmayı sürdüreceği öğrenildi.